Bismillahirrahmanirrahim. Videoma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kur'an-ı Kerim derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün üç adet konumuz var. Birincisi asar. Yani önünde med harfi olsun veya olmasın o harfin uzatılacağını bizlere gösteriyor. Aslında gizli bir med harfi olduğunu bizlere bildiriyor. Şu şekilde örneklerini okuyabiliriz. Rahmanu. Gördüğünüz gibi ma yani mim harfinde aslında bir med harfi gözükmüyor. Ama tırnağı yani asarı gördüğümüz zaman burada bir med harfi olduğunu anlıyoruz ve o harfi med harfi varmış gibi bir elif miktarı çekerek okuyoruz. Amene, Ademe, Harune, Ayatün, Hâzâ, Musa, Takva. Gördüğünüz gibi asarlar bu şekilde okunmaktadır. İkinci kuralımız med. Bir elif miktarı uzatılır. Yazı kuralı olarak önünde med harfi bulunmayan fakat uzatılması gereken yerlerde bulunur. Yani med harfi olmasa da med yazısını gördüğümüzde orayı da uzatarak okuyoruz. Örneklerimiz şu şekilde. Yüreûne. Gördüğünüz gibi burada aslında bir med harfi gözükmüyor ama gizli bir med harfi olduğunu burada yazan med kelimesinden anlayabiliyoruz. Teşâûne rü'ûsekum Mes'ulen. Ve buralarda olduğu gibi üstlerinde hemze yani kırık elif harfini gördüğümüz vavları da sanki elifmiş gibi okuyoruz. Davude Raufun ve la yauduhu enbiuni. Üçüncü kuralımız kasr, uzatılmaz anlamına gelmektedir. Yazım kuralı gereği uzatma harfi olduğu halde uzatılmaması gereken yerlerde bulunur. Kasr kelimesini gördüğümüzde oranın uzatılmaması gerektiğini anlıyoruz. Yani örneklerimiz şu şekildedir. Ene, ulaike, duaukum, evliyaukum, el mele'u, el mele'u, cezauhum, haulâi, âbâuna ve melâihi mâukum fe in fâ'û müstehzi'ûne Şimdi de zamir ve lafzatullah'ı öğrenelim. Kelimelerin sonunda bulunan H harfine zamir denir. Kendinden önceki ve sonraki harfin durumuna göre uzatılarak veya uzatılmadan okunur. Aslında zamir Arapçada insanların yerine kullanılmaktadır. Türkçedeki ben, sen, o, biz, siz, onlar nasıl ise Arapçadaki H zamiri de aynı şekilde kullanılmaktadır. Kendinden önceki ve sonraki harfin durumuna göre uzatılarak veya uzatılmadan okunur denirken şuna dikkat ediyoruz. Kendinden önceki harfin harekesi var ise zamiri uzatarak okuyoruz. Örnek, burada zamirin kendinden önce gelen B harfinde gördüğümüz gibi bir hareke mevcut. Hareket dediğimiz üstün, ötre ve esre idi. Burada da B harfinde esre harekesini görüyoruz. O zaman zamirimizi bir elif miktarı uzatarak okuyacağız. Bihi, bihi, lehu, rabbuhu, kütübihi. Gördüğünüz gibi zamirden önce gelen harflerde hareke olduğundan dolayı zamir bir elif miktarı uzatılarak okunur. Şimdi de zamirin uzatılmadan okunduğu yerleri görelim. Kendinden önceki harfin harekesi olmaz veya cezim olursa zamiri uzatmadan okuyoruz. Yani aslında şu şekilde anhı, gördüğünüz gibi burada nun harfinde cezim var. Yani nun harfine sakinlik veren bir hareke var. Cezim harekesi. O, o halde ne yapıyoruz? H zamirini uzatmadan normal şekilde okuyoruz. İkinci örneğimizde de fi, hi ne yaptık? Burada gördüğünüz gibi Harfi medden Y gelmiş. Harekesi olmadığı için de harfi med olduğunu anlıyoruz. Demek ki H zamirinden önce eğer harfi med gelirse yine uzatarak okumayacağız. İleyhi, ledün hü. Ve burada da kendinden sonraki hangi durumlarda okunmadığını görüyoruz. Kendinden sonra elif lam takısı, yani aslında bir yine harfi met geldiğini görüyoruz. Hareketsiz bir harf olursa yine zamirimizi uzatmadan okuyacağız. Lehül mülkü, lehüz zikra. İkinci konumuzda Allah kelimesine lafzatullah diyoruz. Lafzatullah'taki lam harfi bir önceki harfin harekesine göre kalın veya ince okunur arkadaşlar. Yani eğer kendinden önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise kalın, esre ise ince şekilde okuyoruz. Örneklerimiz şu şekilde. Mesela burada gördüğümüz üzere kendinden önceki, lamdan önceki hareke esre olduğundan dolayı lamı, lafzatullah'ın lamını ne yapıyoruz? İnce şekilde okuyoruz. Billahi, lillahi, halqillahi, bismillahi, bismillahi. Şimdi de kalın nasıl okunduğunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi lafzatullah'tan önce gelen harekemiz üstün. O zaman lafzatullah'ı kalın şekilde okuyoruz. Minallahi, vallahi, Resulullahi. Burada da gördüğünüz gibi lafzatullah'tan önce gelen hareke ötredir. Bu nedenden dolayı da lafzatullah'ı kalın şekilde okuyoruz. Burada lafzatullah'tan gelen önceki hareke üstün, kalın okuyoruz. İlallahi. Burada lafzatullah'tan önceki harekemiz ince. Kulillahu. Burada kalın. Me'allahi. Burada yine esre yani ince okumamızı gerektiren bir hareke gelmiş. Min dunillahi, nillahi, nillahi diye okumuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Herkese hayırlı, mutlu, bereketli günler.